Seni seviyoruz Mustafa.
Biz de sizi seviyoruz.
Çekirdeği daha çok seviyoruz ama.
Hain misin kızım sen?
Hayır. Arkadaşım teşekkürler.
Ben kapanıyorum, hoca gelecek.
Hadi de sonra bizi böyle çek.
Yok, çekirdek çekiyorum. El salla kız. El salla. El salla. Beri var. En fazla sizin sıranıza pislik var ha.
Üç kişiyiz ya ondandır.
El salla Yazgül'ü. Erdem neredesin?
Benim adım Erdem. Ben Ugandalıyım. Her bir boktan çıkarım.
<laughs>
Merhaba.
Çekirdek lütfen. Demesi beklemektir.
Madem
Çekil.
O ailenin geçtiğini şey.
Şey.
<laughs> Neyse Allah.
<laughs> Yarım diyor.
Emre'yi sığdırabilir mi kardeşim?
Emre el salla kardeş. <laughs> Emre'ye bak, dayı gibi oturuyor ya.
Yediköy'ün ağası
En temiz sıraya örnek versene. Mustafa.
En temiz sıra.
Arkadaşlar el sallayın.
Neyle? Televizyon.
Asabiyet sırası.
Asalet sırası diyecektim, yanlış söyledim.
Asabiyet, el salla. El salla.
Asalet canım.
Özlem. Senin gibi bir çalışkan öğrenci böyle yaparsa el salla. El salla canım.
Telefon kimin? Çekirdek kimin telefon?
Telefonu boş ver. Kızlar el sallayın. Siz ne, siz ne yaptınız kız yediklerinizi? Verin mi? El salla. Oha böyle ayağa kalkma. Zaten, zaten kariyer sığmıyor. Çekil bir el salla. Çekil bir el salla. Oha meze yok. Rakı hani. Nedim? El salla canım. Allah'a emanet ol Nedim. Gökhan. <laughs> Gökhan Bey dersler de ya. <laughs> Havasında duruyor.
Değil mi? İyi dersler. Bu sefer gerçekten bitti ha vallahi ben.
Tamam geleceğim dur.
Sen
Şura. Gel. <laughs> Artık
sen de gider.
Dur şu, dur şurayı çekeyim mi? Dur kız vereceğim. Can bir el salla kardeş. El salla bakayım canım. Anıl Koca. <laughs> Anıl Burak Koca.
Tek kimliği de söyleyin bari.
<laughs> El salla lan. Ne kadar ayıp.
Bunlar fazla dökelim mi?
Profil at profil.
Ya hadi ya yeter be.
Okulun kalecisi el salla bakayım.
Ee basır. Ya hadi ya.
Teneffüste teneffüste.
Ya ne çekiyorsun yeter ya.
El sallayın. Sırasıyla geçiyorum el sallayın. El sallayın.
Gel otur otur. Allah aşkına Tuğba'yı Tuğba'nın yüzünü alayım. Gel hadi.
He, telefonu sahibi. İşte bu. El sallayın el. O köşe. O köşe bir el salla.
Hacı, hacı insan taklidi.
Ne?
Bir de siz el sallayın ya.
Bu sınıfa geçer bunu yüzlerce kontra biter ya.
Hadi bitti. Hoca yok. Hoca çekmedi.
Silerim lan onu, kaybederim ben. Kaybederim.